Boyalar mı, kalemler mi? Arkadaşlar Multi DO Fun'da yeni Kim Daha İyi Çizerse ödülü o alacak challenge'da tüm çizim yöntemlerini deneyecekler. Hazır olduğunuzu görüyorum. O zaman mücadelemize başlayalım. Tabelaları çıkarın. Ellerim olmadan resim yapıyorum.
Okay.
Tek elle mi?
Wow.
Şanslıyım, iki elimle çiziyorum. Hazırız. Öyleyse ödülünüzle tanışın. Vay canına. Neden oturuyorsunuz? Süreniz başladı. Ödülü kazanacağım. Hem de bir fikrim var.
Hey.
Kızlar şuna bakın. Vay canına, süper. Tam gereken. Hayır Bella, sana ödülümü vermeyeceğim. Vay canına, senin sakinleşmen lazım. Bu kesin. Hayır, kazanmanıza izin vermeyeceğim. Betty, kokuyu alıyor musun? Evet, yanmış kokuyor. Yardım edin. Burada her şey yanacak. Hemen itfaiyecileri çağırın. Ben zaten buradayım. Dikkat et. Bizi kurtardın. Çok kolaydı. Bella sen çok cesursun. Ne? Resmim mahvoldu. Çok az zaman kaldı. Çizime acilen ihtiyacım var.
Yum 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 yum.
Of, ağzımla çizmek ne kadar zor. Ayrıca bu çok ama çok yavaş oluyor. Buldum. Ne? Betty nereye gidiyorsun? Bu tam gereken. Vay canına. Tamam, kesinlikle kazanacağım. Ve son dokunuş. Süper. Seninle buradan kaçmamızı ister misin? Hayır, yapamazsın Zak. Bu kızların ödülü. Ödül demişken zaman doldu kızlar. Eserinizi gösterin. İşte benim mükemmel çizimim. Ben kazandım. Hayır, sanmıyorum. Ya ben? Korkunç, hayır. Çizimime bakın. Vay canına, hiç fena değil. Tebrikler Betty, sen kazandın. Yaşasın. Ödülünü al. Oo, acıktım ya. Senin KitKat'ını denememin sakıncası yok umarım. Vay be, o çok güzel ve çok lezzetli.
Hayır, bu benim ödülüm. Aç gözlü olma. Sadece deneyeceğim. Bayağı lezizmiş. Ne garip bir ışık. Trafik ışığına benziyorsun. Oh, hayır. Şanslıyım. Of, kötü değil. Hayır. Bu güzel kaykayı kim ister? Ben istiyorum. Öyleyse başlayın. Kaykaya şakalar kötüdür. Önce kendimizi güvende tutmalıyız. Neredeyse unutuyordum. Şimdi tamamen hazırım. Bir fikrim var. Bir kaykay çizmede gözlüklerim bana yardımcı olacak. Emin misin? Kesinlikle. Bakın işte. Ne? Zaten iki tekerleğim var. Tahtayı çizmek kaldı.
Come on!
Vay canına, harika bir fikir. Çizmem ne kadar parlak görünürse o kadar iyi. Vay canına, tam bir hayal perisin. Benim de sizi yenmek için bir fikrim var. Bunun için kağıda ihtiyacım olacak. Ağzınızla origami, hiç böyle bir şey gördünüz mü? Vay canına. Geriye sadece boyamak kaldı. Çok iyi ya. Kendime yeterince güvenlik sağladım ve şimdi çizmeye başlayabilirim. Ne zaman nereye gitti? Acele etmem gerekiyor. Zaman doldu. Eserlerinizi gösterin. Bir saniye, biraz kaldı. Bu muz mu? Kesinlikle kaykay değil. Ben de çok uğraştım ya. Ne? Jace, bayağı hapşırdın mı? Hayır, bu korkunç. Vay canına, bu müthiş. Teşekkürler. Karar verildi. Kazanan Bella. Yaşasın, çok sevindim. Ödülünü al. Vay canına, çok havalı. Kayma izin verecek misin? Ellerini çek, o benim. Yolculuk zamanı. Dur, kaskını tak. Bol şans. Aa, ben nasıl kayacağımı bilmiyorum. Ups, umarım Bella'ya bir şey olmaz.
Okay.
Kızlar, kartlarını kaldırın. Yaşasın, iki elimle çiziyorum. Neden bu kadar şanssızım? Bir şansım var. Ödülünüzle tanışın.
Oh yeah.
Sevimli küçük kedi yavrusu.
Ne güzel. Çok tatlı. Yumuşacık. O kesin benim olacak. Süreniz başladı. İyi ki iki elimi de kullanabilirim. Vay be. Gerçek bir kedi yavrusu. Kendini yorma. Yine de daha iyi çizeceğim. Kulaklarla başlayalım. Bir fikrim var. Bella, sen bir kedi kadın olmaya karar verdin mi? Bilmedin. Böylece kedimin mükemmel bir yüzü olacak. Vay be. Resmim en iyisi olmalı. Bu kediyi gerçekten çok istiyorum. İşte neredeyse bitti. Ne? Fare mi? Zaman doldu. Hazır mısınız?
It's time.
Eserlerinizi gösterin.
Ready?
Jess, bu kesinlikle bir kedi yavrusu değil. Kötü. Bella kötü değil ama yine de hayır. Ne? Kimin çiziminin en iyisi olduğunu biliyor musun? Söyle bana. Anladım seni. Jess, sen kazandın. Ben mi? Yaşasın. Bu hiç adil değil. Yeni arkadaşını tut. Eminim onunla iyi anlaşacağız. Onu okşayabilir miyim? Tabii ki okşamayı seviyor. Hazırız. Öyleyse ödülünüzle tanışın. Vay canına, ne elbise ama. Ups, affedersiniz, kadar oldu. Böyle daha iyi. Neye bakıyorsunuz? Zaman başladı. Bu elbise benim olacak. Hayır, o benim olacak. Senin üçüncü yeri alacaksın. Ben de birinci alacağım.
Hooray! Come on!
Kızlar kavga etmeyin. Bu elbise bana mükemmel olacak. Dahası tek elle nasıl çizileceğini buldum. Hadi hadi. Kazanmalıyım. Çok zor ya. Aa! Dikkatli ol. Bilmiyorsunuz, ben bir origami ustasıyım. Vay canına. Neyi kaçırdım?
İşte burada mükemmel bir yol. Hayır, fırçam. Zaman doldu kızlar. Resimlerinizi gösterin. Benimkini beğendiniz mi? Korkunç.
No.
Hayır ya. Betty, senin çizimin. Ne korkunç. Vay canına, bu mükemmel. Teşekkürler, uğraştım. Süper, ödülünü al. Ben gerçek bir Disney prensesiyim. Yaşasın, şanslıyım. Ama ben değilim. Ben de orta bir şey. Kendimi açtım resmen. Bu benim en iyi işim. Vay canına. Vay be. Kim bu yeni, güzel, sevgili iPhone'u ister? Sizden en iyi çizimleri bekliyorum. O benim olacak. Bana kalemi açın. Herkes kendi başına. Öyle mi? Kendim de yapabilirim. Benim çizimim sizinkinden çok daha iyi olacak. Hayır, sana kaybetmeyeceğiz. Ne kadar havalı. Daha iyisini denemeliyim. Beyaz, siyah, mavi var. Dur, mavi yok. Oh Betty, seninkini ödünç alabilir miyim?
Oh.
Hayır, onu yerine koy. Kızlar, sakin olun. O zaman kalemimi bana geri versin. Of, bu acı verici olmalı. Bana mı gülüyorsun? Al bakalım o zaman. Hayır, çizimimi mahvetme. O mükemmel.
Hey!
Oh hayır, bekle sen şimdi. Ne? Hayır, onu yerine koy.
Ew.
Deli gibi davranıyorsunuz. Hepsi senin yüzünden. İlk sen başladın. Bu benim kazanma şansım. Vay canına, hey bak. Ne sert bir elma. Yaşasın, tam gereken.
Fantastic! Excellent!
Zaman doldu. Bana resimleri gösterin. Betty, bu korkunç. Bella, bu da olmadı.
You lose.
Jess, mükemmel, sen kazandın. Yaşasın, ödülümü almaya hazırım.
Give it to me.
Tut o zaman. Vay canına, o çok havalı. Bunu uzun zamandır istiyordum. Kızlar, sessiz kıskanın. O çok büyük ve güzel. Durun. iPhone'um neden çikolata gibi kokuyor? Bu çikolata. Çikolatalı iPhone'um var. Ne kadar leziz. Ben de denemek istiyorum. Onları güzel kandırdım. Ben asla iPhone'u onlara vermezdim. Bir tuzak hissediyorum. Ne hilesi? Burada hile falan yok. Ben de burada yokum. Nereye? Onu yakalamalıyız. En sevdiğin resim yapma yöntemi hangisi? Bunu yorumlarda yaz. Ayrıca sevdiğin kahramanlarla yeni ilginç videoları kaçırmamak için multido Fun kanalımıza abone ol.